Neden uçlu kalem değil de bu çizim kalemlerinden kullanmalısın? Bu sözüm yeni başlayacak olanlara. Çizim yapmaya yeni başladın ya da başlayacaksın. Bu aşamada elimizin güzelce ısınması gerekiyor. Ve bu süreçte kalem tutmaya elimizin alışması gerekiyor. Çünkü buradaki kalem tutma mantığımız yazı yazmak için değil, çizim yapmak için. Bu noktada el göz koordinasyonumuzu geliştirmek ve kalem hakimiyetimizi sağlayabilmek için başlangıç aşamasında bu kalemler çok daha avantajlı. Hafif ve kalemi istediğiniz şekilde kağıdın üzerinde yönlendirebilirsiniz. Başlangıçta uçlu kalemlerle başlamak elinizde bir gerginlik hissi yaratabilir. Tabii bu herkes için geçerli değil. Ama eğitime başlayanlarda genele baktığımızda bu çizim kalemleri çok daha avantajlı oluyor. Çizimde gelişmeye başladıkça elbette uçlu kalemler kullanabilirsiniz. Bu videoda bu bir yasaktır demek istemiyorum size. Ama eğer uçlu kalemle çizmeye başladıysanız ve gergin hissediyorsanız, bir şeylerin doğru gitmediğini hissediyorsanız bu kurşun kalemlerle çalışmaya bir şans verin derim. Tabii ki burada bahsettiğim şey tamamen eskiz aşaması, taslak aşaması, çiziminizin genel hatlarını geliştirmek, temelini geliştirmek açısından. Eğer tonlama aşamasına geçecekseniz mutlaka bu kurşun kalemleri kullanın. Genel taramalar için başlangıç aşamasında en uygunu bu kalemler olacaktır. Ardından detayları uçlu kalemle yapmak istiyorum derseniz elbette kullanabilirsiniz. Herkesin eğitim süreci bambaşka olacaktır. Siz nelerle rahat ediyorsanız elbette onunla çalışabilirsiniz.